Bursa'da şehir içi ulaşımın sorunsuz bir şekilde sağlanması için trafiğin tıkanan damarlarını yeni yatırımlarla bir bir açıyoruz. Raylı sistem yatırımları, yeni yollar, köprü ve kavşaklarla Bursa trafiğine nefes aldırmaya devam ediyoruz. Yeni adliye binası, Bilim ve Teknoloji Merkezi, Fuar Merkezi, Emniyet Müdürlüğü binasıyla Gökmen Uzay ve Havacılık Merkezi'nin de bulunduğu lokasyondaki trafik yoğunluğunu adliye kavşağıyla ortadan kaldırdık. Yakın Doğu Çevre Yolu'nun İstanbul Caddesi'ne bağlantı noktasında her geçen gün artan trafik yükünü ortadan kaldırmak için bölgeye iki luplu bir kavşak kazandırdık. Proje kapsamında 3 açıklıklı 117 metre uzunluğunda ve 2 açıklıklı 54 metre uzunluğunda iki köprüyle birlikte 3500 metre bağlantı yolu yaptık. Trafikte geçirdiğiniz süre azalsın, zamanınız işinize ve sevdiklerinize kalsın diye hayata geçirdiğimiz Adliye Kavşağı Bursa'mıza hayırlı olsun.
Bursa için canla başla.